Ya çok şey bir at ya.
Hangisi?
Yem bırakıyor falan o kısrak.
Yo yo şimdi maşallah yemin ediyorum. Dimdik oldu.
Ha ara verdi, belki istirahat çok yaramış olabilir. Yoksa Mecit, Mecit çok iyi çocuk ya. İstiyorum onun kazanmasını.
Sen demedin. Sen bana söylemedin ki. Hiç söyledin mi? Bak ben sana söylüyorum.
Ben şimdi yazmam da onu. Bir dahaki yarış.
Orada mat kalmamış. Sana söyleyeyim onu yani.
Doğru doğru. O zaten ben Mecit'e söyledim, onu atı geri al dedim. Bu at dedim bu şekilde gelmez dedim.
Ne?
Çünkü bayağı bir kez stres yapıyordu. Yem de yemiyordu. Bu Arap atı Ömer Altın var galiba. Bak bu TRUDİ bin metre yapıyor. TRUDİ beş yetmiş oldu. Mehmet Yıldırım var.